Korona morona palavra arkadaşım. Bak şimdi olan biteni anlatayım ben sana. Bunlar şimdi hormonu basıyor ya. Bir de 5G basıyor. Hormon sahte tohum artı 5G eşittir korona. Tamam mı? Ben yaşadım işte. Nefesim kesildi. 5G'den nefes kesiliyor. Bir de vücut o kadar ve savunması o kadar düşmüş ki. Biraz soğuk arttı mı yani vücut artık böyle çeşmeye dönüyor burun. O kadar ani salgılıyor ki şey. Ne derler işte burun şey, içeri şey, balgam salgılıyor, nefesi kesiliyor. Bir de 5G'de nefes kesiyor, haydi. Anam ben ölüyorum, ben virüs kaptım falan diyorsun. Alakası yok. Bağışıklık sistemi gitmiş. Bağışıklık hormoncuyu tekmeleyeceksin. Uyan, uyan. Hormoncuyu tepende tutma. AKP gibi. Heh, hoşça kal. Instagram için bu. Evet. Hormoncuyu tepende tutma. Bunu Instagram için yapıyordum da. Bir dakikada kesiyor ya. <laughs> O yüzden hemen çabucak anlatayım dedim. Heh. Bu kadar işte. Başka neydi bir dakika. Gıda, gıda sorun orada. Gıt gıt gıda. Gıdaları bozmuşlar. İçine etmişler. Bu küreselci, bilimci, pozitivist, ateist tayfa. Amerika'dan başlıyor, virüs oradan başlıyor, başka bir yerden arama. Hormonu yasakladı. Tamam mı? Hormoncu adamları tepene tutma. Başka çözüm yok. Hı?